Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar bugünkü konumuz sarı kantaron otunun nasıl kullanıldığı ve faydaları. Arkadaşlar sarı kantaron otu görmüş olduğunuz gibi böyle deste halinde almaya çalışın. Bu biraz daha faydalı olacak sizin için. Artı böyle rengi kırmızıya çalanını alın arkadaşlar. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle demleme bardağıma koydum. Şu şekilde. Şöyle kapağını da kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir 5 dakika, hadi bilemedim 7 dakika demlemeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle demlemeye bıraktım. Şu an hazır gibi. Arkadaşlar sarı kantaronun faydaları yani bayağı bir var. Şöyle söyleyeyim. En önemli özelliği psikolojik olarak arkadaşlar çok rahatlatıyor. Gerçekten. Mikrop öldürücüdür arkadaşlar. Yani internetten bakın sarı kantaronun faydaları. Oradaki yazanların hepsi bence doğru. Çünkü kendim kullandım, hissediyorum. Fakat burada önemli olan dozunu çok iyi ayarlamanız arkadaşlar. Yani ilaçla zehir arasındaki en büyük fark dozdur arkadaşlar. Yani bunu en fazla günde 2 su bardağı en fazla içebilirsiniz arkadaşlar. Uykunuzu düzenleyecektir arkadaşlar. Rahatlatacaktır. Vücudunuzun mideye çok faydalı arkadaşlar. Midede gastriti olanlar, ülseri olanlar gerçekten bence sarı kantaronun en büyük faydası nedir derseniz, ya en büyük faydası bence mideye çok iyi gelmesi. Çünkü bu arkadaşlar eskiden kılıç otu diye kullanılıyormuş. Niçin kılıç otu denmiş buna? Eskiden kılıç yaralanmalarında sarı kantaronun yağını sürüyorlarmış, iyileşiyormuş arkadaşlar. O yüzden yani mide içindeki bu yaralanmalara, işte midenin içindeki bu tahrişe, gastrite, ülsere ve bağırsaklardaki bir takım rahatsızlıklara çok iyi gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı beğendiyseniz abone olmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Esselamun Aleyküm.